Merhaba arkadaşlar. Bugün Kore rameni yapıyoruz. Sebzeli ve tavuklu. Bunu ben biraz daha değiştirdim. Şimdi isteğe bağlı. Ne kadar isterseniz tavuğu o kadar koyabilirsiniz. Benimki biraz tavuklarım buzlu. Mikrodalgaya atmıştım. Daha yarıları pişmiş olabilir. Kimi tavuklar beyaz beyaz haşlanmış gibi oldu. Buzlu tavuğu kesmesi biraz daha kolay. O yüzden ben bu şekilde kare kare kesiyorum. Bir tane küçük kabağı bu şekilde halka halka doğradıktan sonra halkaları dörde bölüyorum. Daha sonra o yarım kabağı da kullandım. Bu kabaklar gözüme az geldi. Bu şekilde dörde bölüyorum. Ben bir tane küçük soğanın yarısını kullandım. Çok fazla soğan istemedi eşim içinde. O yüzden yarım soğan kullandım. Biraz büyük büyük doğradım. Taze fasulyeleri temizledim. Çok az taze fasulye. Bu şekilde doğradım. Siz isterseniz daha farklı doğrayabilirsiniz. İsterseniz koymayabilirsiniz. Bu arada ocağıma da 3 tane yumurta haşladım. Ocakta şu an. Börülce de yaptım. Börülceleri de bu şekilde taze soğanmış gibi doğruyorum. Tavukları kızdırılmış tavaya koyuyorum ilk başta. Kızdırılmış tavada biraz kavuruyorum. Biraz suyunu salmasını bekliyorum. Daha sonra üstüne yağ koyuyorum. Bu benim kaşığım tatlı kaşığından biraz daha büyük ama yemek kaşığı kadar yok. 3-3,5 kadar yağ koyuyorum. Daha sonra yağda biraz kavurduktan sonra soğanlarını atıyorum. Şimdi kabaklarını koydum. Kabaklardan sonra biraz daha kavuruyorum. Sonra taze fasulye ile börülceyi de koyacağım. İkisini beraber.
Hafif diri bırakıyorum. Yeşillik biraz hani böyle içinde diri olsun istiyorum. Çok fazla pişirmiyorum. Ben bu şekilde yapmak istedim. Bu şekilde tercih ettim. Toz biberi biraz fazla koyuyorum renk versin diye. İsterseniz tatlı, isterseniz acı toz biber kullanabilirsiniz. Pul biber kullanabilirsiniz. İsterseniz toz biber koymayabilirsiniz. O tamamen sizin zevkinize kalmış bir şey. 3 paket noodle için 4 bardak su koyuyorum. Kaşığımı da içine düşürdüm. 4 bardak suyu koyduktan sonra biraz kaynamasını bekliyorum. Kaynar suyun içine atacağım noodle'larımı. Bu şekilde kaynatıyorum. Biraz kabaklar pişsin diye. Noodle'ların içinden çıkan sosları da koydum arkadaşlar içine. O tarafı çekmeyi unuttuk. Tuzunu ben biraz fazla kaçırmışım. İçindeki baharatların tuz oranını unuttum. İsterseniz siz koymayın. Yaptıktan sonra bir tadına bakın. Ondan sonra tuz ilavesi yapın. Bu şekilde 5 dakika kadar falan pişiriyorum. Yani paketin üstüne 3 dakika yazıyor. Ben 5 dakika kadar falan pişirdim. Biraz sıcaklığıyla da bıraktım. Bu şekilde ayırıyorum. Noodle'ımız pişti. Şu an hazır. Suyunu da çekti. Herkese afiyet olsun. Yapanların şimdiden ellerine sağlık. Videomuzu beğenmeyi unutmayın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Susam da döktüm. Yumurta da haşladım. İsterseniz onları da koymayabilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun herkese.